Merhaba arkadaşlar, ben Fırat Üniversitesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Yunus Yıldız, yirmi bir yaşındayım, Bursa'dan geliyorum, Elazığlıyım. Bugün sizlere Elazığ K Y K Yurdu hakkında bilgi vereceğim. üç senedir bu yurtta kalıyorum. Ee, yurdumuzun geniş bir kampüs alanı var. İçerisinde e, öğrencilerin rahatlıkla spor yapabileceği sosyal tesisler var. Yurdun iç bölümünde yemekhanesi var. E, yemekhanemiz çok büyük, öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılayacak düzeyde. E, yurdun bence en güzel yanı fiyatının çok uygun olması e, ve bu cüzi miktarda yemeğimizin de içinde olması. Çok cüzi miktarlarda hem yatak parası hem de yemek parasını verip rahatlıkla kalabiliyoruz. E, yurtun belli bir giriş saati var. Genelde o giriş saatini aşmamaya çalışıyoruz. E, o giriş saatini açtığınızda belirli e, uygulanan prosedürler var. Genelde yemek fişi kesiliyor. Ama bu konuda çok da sıkı değiller. Ee, onun dışında odalarda bulundurmaması gereken bazı eşyalar var. Ee, onun dışında çok sıkmıyorlar. Sınava girecek arkadaşlarıma başarılar diliyorum.